Merhaba arkadaşlar. Şu anda ben size bu mübarek suyla üzerinizdeki negatifler ve cin, büyü, sihirden ve nazardan nasıl arınabilir onu gösteriyorum. Şimdi bu bardağımıza biz 40 kaşık su koyduk ve içine de okunmuş kaya tuzlarından attık. Ve içine de şu anda sirkemiz var. Kaşıkla 7 kaşık sirke koyuyoruz. 7 kaşık sirke ve daha sonra 3 oldu. Daha sonra bu mübarek suya sirke koyduğumuz bu suya 7 oldu şu anda ve karıştırdım. 7 ayetel kürsü, 7 Nas, 7 Felak, 7 Fatiha ve 7 Kulhuvallah ayet surelerini okuyoruz. Ve de bunu evimizde çocuklarımıza, kendimize içebiliyoruz. Üzerimizdeki negatif ağırlık ve sihir, büyü, nazar gitsin diye. Daha sonra evimizde her yere serpebiliyoruz. Özellikle kapılarımıza, dış kapılarımıza ve kapılarımızı kollarımıza silkelim ki negatifler girmesin ve arınsın. Ve de giysilerimizi, elbisemizin her yerine bu sudan serpiyoruz ve de 3 yudum içiyoruz. Daha sonra bu kalan suyu da üzerimize, vücudumuza gusül abdesti aldıktan sonra başımızdan ve yüzümüze dökmenizi öneriyorum. Şifa Allah'tandır. Allah'ın izniyle şifa biiznillahü teala ve meleklerin yardımıyla, Mahir hocamızın yardımıyla inşallah şifa da buluruz. İyi günler.